Uyuyamadım. İlk aldığım nefes kadar acıttı özlemin. Her yere resmini koysam da yokluğun gitmiyor odamdan. Gece yine çöktü üzerime tüm kahvesiyle gözlerinin. Bu gece yine uyuyamadım. Eski günler aklıma geldi. Buluştuğumuz yerler, oturduğumuz banklar, gezdiğimiz o sokaklar aklıma geldi. Her şey film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Bana sarılışın, elimi tutuşun. Biliyor musun, kokun bile hala burnumun ucunda. Ve o zaman sol yanım öyle bir acıdı ki anlatamam. Seni tekrardan çok özledim. O an ölmeyi bekledim. Neden biliyor musun? Önceden sana sarılmadan, öpmeden, koklamadan uyuyamazdım. Ama şimdi sana sarılamıyorum, dokunamıyorum, öpüp koklayamıyorum. Ve o yüzden senden değil, kendimden nefret ediyorum. Hani sarılırken sallanırdın ya, ben sana kızardım. Şimdi gel sarıl, İstediğin kadar sallan. Yemin ederim sesimi bile çıkartmayacağım. Yeter ki gel artık. Beni geceleri uykumdan etme. Sensizlikle bırakma. Kendimden nefret ettirme. Gel tut elimi, tekrar biz olalım. Gel sarıl bana, herkes eskisi gibi bizi kıskansın. Bizim gibi olmaya çalışsın. Sen yeter ki gel. Sadece senden tek bir şey istiyorum. Geri dön. Olmasaydı gülüşün, güller açar mıydı yüzümde? Bir sokak lambası gibi karanlığa inat bekledim yollarını. Bir pencereden bakan çocuk gibi sakladım gözyaşlarımı. Kırıldı uçurtmam. Ankara'da denizi, İzmir'de kar yağmasını bekledim. İstanbul'un kuruyan boğazlarına düğümledim adını. Ferhat'ı, Kerem'i, Mecnun'u, Leyla'yı. En imkansız aşkları kazdım buğulu camlara. Olmayan sevginle aklımı da aldın be. Aklımı aldın be. Ben seni çok sevdim. Giderken hakkımı helal ettim. Sakın gelme geri. Yine gelsen daha çok severim. Gelirsen daha çok severim.